Beşiz evet'e evet diyor muyuz? Evet diyor muyuz? Evet diyor muyuz? Başkanım ses iyi çıktı evvelallah. Dolayısıyla ya siyasi görüşlerimiz farklı olabilir. Bakın onu da söyleyeyim. Bu siyasi bir mesele değil. Bu Türkiye'nin istiklal, istikbal ve istikrar mücadelesidir. Asla koalisyonlar olmayacak. Seçim günü akşam hükümetin başı, Cumhurbaşkanı belli olacak. Dolayısıyla nafile koalisyon turları olmayacak. Bakın şu anda istikrar AK Parti var diye var. Tayyip Erdoğan var diye var. yedi Haziran'ı hatırlıyoruz değil mi? yedi Haziran'ı. Tek başına iktidar olamayınca beş buçuk ay nafile koalisyon turları yaşadık mı? Kim kaybetti? Millet kaybetti. Hükümet kurulamayınca bürokrasi çalışmıyor. Biz işindeyiz. Dur bakalım.